Almanya Leipzig'te Porsche'nin kalbindeyiz. Burası hem fabrika hem de bir deneyim merkezi. Buraya gelen müşteriler araçlarını burada inceleyebiliyorlar. Fabrikada üretim hattını görebiliyorlar. Az önce fabrika turumuzu tamamladık. Oradan başlayarak devam edeceğim. Yanımda da yeni Cayenne var. E, Cayenne yenilendi. Makyajın ötesinde bir iyileştirme var. Onlara da değineceğim ama fabrika ile başlayayım istiyorum. Çünkü fabrika çok ilgimi çekti. iki bin yılında temeli atılmış, iki bin birde inşaat yükselmiş, ondan sonra üretime başlamış ve o günden bugüne de burada Porsche modelleri üretiliyor. Bu fabrikada Macan ve Panamera üretiliyor. Çok yakın bir gelecekte Taycan'ın elektriklisi de burada üretilecek. Aynı platformda üç farklı motor üretiliyor olması gerçekten büyük başarı. Şimdi fabrika ile ilgili çarpıcı birkaç bilgi var. Onları size hemen paylaşayım. Yılda beş yüz seksen bin ziyaretçi buraya fabrikayı ziyarete geliyor. Üretim hatlarını görüyor, bir tur yapıyor. Nasıl Porsche'lerin üretildiğini, nasıl hazırlandığını görüyor. İnanılmaz bir tesis. Bir kere içerisi aynı bir laboratuvar gibi, ameliyathane gibi, o kadar temiz, pırıl pırıl. Her sene dört hafta, iki kış, iki yaz olmak üzere ikişer haftadan kapanıyor ve genel temizlik yapılıyor. Tavandan yere kadar her yer gıcır gıcır. Araçlar da zaten işte görüyorsunuz o temizliğin, o titizliğin ürünü. Milimetrik sistemde üretiliyor. İçeride e, ilk kısımda binden fazla robot varken en son kısma geldiğimizde sadece yirmi robot var. Daha fazla insan çalışıyor montaj hattında. İşte o kısımda birkaç robot var. Onlardan birkaç tane size şöyle söyleyeyim. Camların takılması gibi kısımlarda çok hassas işlerde robot kullanılıyor. Onun dışında insanlar görev yapıyor. Yani işçiler görev yapıyor. Porsche'nin e, nişan ve evlilik evresi adını verdikleri bölümde bütün parçalar birleştiriliyor. Daha sonra buradaki test parkurunda araçlar kullanılıyor ve araçları yirmi litre yakıt kullanılarak buradan diğer ülkelere yollanıyor. Onun ötesindeki yakıt izin verilmiyor çünkü hem ağırlık yapıyor hem de tehlikeli olabiliyor. Birçok bilgi var fabrika ile ilgili. Onları da daha sonra anlatmak istiyorum. Çünkü asıl konumuz biliyorsunuz Cayenne, buraya yeni Cayenne'i kullanmaya geldik. Cayenne'i burada on-road, off-road ve pistte kullandık. Nedir farklılıklar? Görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir yüze kavuşmuş. Kaputun altında iyileştirilmiş bir V sekiz bir turbo, yani çift turbo motor var. dört yüz altmış dört beygir, altı yüz Newton metre tork üretiyor. Farlar en çok hoşuma giden kısmı oldu. Farlardan size bahsedeyim. Ee, inanılmaz bir e, yapıya sahip.
Özellikle gece görüşlerinde sürücünün güvenliğini oldukça arttırıyor. Karşıdan gelen, önünüzde giden araçların olduğu bölümü perdeleyerek diğer bölümleri aydınlatıyor. Eğer sağda kaldırımda yürüyen bir yaya varsa orayı böyle hafif flash çakar gibi sürücüye gösteriyor. Bütün bunlar işte bu yeni farın H D adını verdikleri High Definition L E D Matrix farların özelliği. otuz beş bin piksel var her bir farda. Buradan arkaya doğru devam edeceğiz ama kaputun da yeni yapıya kavuştuğunu, daha agresif, daha kaslı gözüktüğünü hemen söyleyelim. Burada yan tarafa geldiğimizde jant ve lastiklere bakacak olursak on dokuz inç jantlardan artık kurtuluyor. yirmi inçten başlıyor yeni Cayenne'deki jant ebatları. Daha sonra yirmi bir ve yirmi iki inç jantları satın alabiliyorsunuz. Bununla beraber lastiğin yanak kısmı, etli kısmı da biraz daha artırılmış. Yani lastiğin çapı büyütülmüş durumda. Bu konfora da etki ediyor. Daha sessiz, daha konforlu bir yapıya bürünüyor. Süspansiyonlar da geliştirilmiş. Çift çekirdekten oluşan süspansiyon yapısı da yolda bu güçteki bir otomobilin gayet iyi durmasını sağlarken off-road parkurda da yine başarılı bir sürüş, e, sizlere sunuyor. Şöyle arkaya doğru yavaş yavaş devam edelim. Arka tarafa geldiğimizde yine önde olduğu gibi stop grubu dikkat çekici. Sağdan sola devam ediyor ve ortada Porsche yazısını görüyorsunuz. Plakalık aşağıya konumlandırılmış. Daha temiz, daha rafine bir görüntü elde edilmiş arkada. Yine çift egzoz çıkışı sağda ve solda bu sportif yapıyı, V sekizi size gücü çok iyi anlatıyor. Şimdi gelin aracın içine geçelim. Bakalım direksiyonda neler var. Evet, aracın içine oturduğumuzda sade bir tasarım bizi karşılıyor. Bu temiz, sade yapı çok hoşuma gitti. Bir kere malzeme kalitesine diyecek bir şey yok. İşçiliğe, dikişler gayet güzel. Porsche'lerde her zaman gördüğümüz saati yine bu orta bölümde görüyoruz. Ama asıl olay bence bu arkada başlıyor. Direksiyonun arkasında bakın yeni gösterge ekranı var. Üstü kavisli, yine burası da kavisli, daha sürücüye odaklı yeni bir gösterge ekranı bizi karşılıyor. Buradan kontağı bir açalım. Burada multimedya ekranımız var. Bunda bir değişiklik yok. Ancak sağ tarafta opsiyonel olarak yolcular için bir ekran satın alma şansına sahipsiniz. Bu ekranı sürücü tarafından baktığınızda görmüyorsunuz. Bu da güvenlik için düşünülmüş. Yolcu buradaki bilgileri, araçla ilgili bilgileri görebildiği gibi videoda seyretme imkanına kavuşuyor bu şekilde. Bu alt bölüme baktığımızda bakın karbon detaylar var. Çok şık metal parçalar var. Hemen altına havalandırma kanalları yerleştirilmiş. Bu bölümde telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebilirsiniz ve çok yumuşak kapanan bir kapağı var üstünde. Arka bölüme baktığınızda bakın gayet şık dokunmatik bir touchpad görünümünde.
Bu şekilde bastırdığınızda sesi de, o klik sesini de hissediyorsunuz. Klima kumandaları buraya konumlandırılmış. Koltuklar havalandırmalı ve ısıtmalı. Burada ses düğmemiz e, konumlandırılmış. Arkada bir minik alanlar var. Bardak koyacağınız alan var. Yine bunun altında eşya saklama gözü var. Burayı böyle ileri geri de hareket ettirebiliyorsunuz ergonominize göre. Direksiyonun yapısı çok hoşuma gitti. Pedal shift'ler arkada, vites konumunu ayarlayabiliyorsunuz. Ve tabii ki bu düğme çok önemli. Offroad modu buradaki Drive Mode düğmesine eklenmiş durumda. Buradan çevirdiğinizde Offroad, Normal, Sport ve Sport Plus konumlarını görebiliyorsunuz. Bakın Sport Plus'a alalım. Hemen ardından Sport, Normal ve araziye girdiğinizde Offroad. Şu an Offroad Gravel'da. Bu işlemi yaptığınızda anlık olarak ekranda Gravel, Mud, Sand, Rocks tuşları çıkıyor. Hangi arazi şartına uygunsa, eğer çamurluysa Mud'a basıyorsunuz. Eğer taşlık bir alansa Rocks tuşuna basıyorsunuz ve araç kendini ona göre ayarlıyor. Normalde yirmi bir santim yerden yüksekliği var. Arazi şartlarına göre yirmi beş nokta üç santime kadar yükseliyor ve elli üç santimlik derinlikteki sulardan geçebiliyor. İçerisinin zaten işçiliği ve kalitesine söyleyecek bir şey bulamıyorum. Tabii ki bu yenilenmiş motorla beraber de inanılmaz bir performansa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Porsche Leipzig'ten e, aktaracaklarımız bu kadar. E, bu aracı İstanbul'da da kullanıp e, orada biraz deneyimlemek lazım. Çünkü burada yakıt tüketimi konusuna çok fazla bakamadık ama böyle bir performanslı araçta da yakıt de, e, tüketimine bence değinmek olmaz. Böyle bir aracı, performanslı bir aracı kullanıyorsanız o zaman zaten yakıt tüketimine bakmamanızı öneririm. Son olarak şunu söyleyeyim. Porsche Cayenne ne sunuyor? Bir kere bir S U V ama bunu aile kullanımında sportiflik ve arazi kabiliyetiyle çok başarılı bir şekilde birleştirmiş ve müşterilerine sunuyor. Evet, yeni Cayenne'le şimdi pistte tanışacağız ama ilk iki turumuz bir yavaş tur olacak. Pisti tanıyacağız. Ardından bir fren seansımız olacak. Frenleri göreceğiz, nasıl frenlere tepki verdiğini. Ardından on iki tur atacağız. Sıralamayı değiştirerek. Instructor yani eğitmenimiz David bize eşlik edecek. Bize pisti gösterecek. on iki tur biraz tempolu gideceğiz ve Cayenne'in pistteki temposunu göreceğiz. iki nokta iki kilometrelik bir pist ve iki nokta iki tonluk bir araçtan bahsediyoruz. Güzel bir denk gelme oldu burada. Şimdi bakalım yeni Cayenne pistte neler hissettirecek. Ondan sonra yola çıkacağız. Şehir yollarında biraz kullanacağız. Offroad'da yine yeni Cayenne'i göreceğiz. Ve ondan sonra size araçla ilgili tüm izlenimlerimi anlatacağım. Tabii neler değişti, neler yenilendi. Bütün bu değişimleri, bu yenilikleri değişik ortamlarda görme şansını yakaladığımız için çok şanslıyız. İlk olarak motoru çalıştıralım. Bakalım homurtusu nasıl geliyor.
Gayet güzel. Çok sessiz aslında araç ama o homurtuyu gerçekten hissedebiliyorsunuz. Belki biraz da hayal gücünüzün etkisiyle ne kadar güçlü bir motorun olduğunu kaputun altında size hissettiriyor. Şu an Cayenne S'leri kullanacağız hepimiz ve pist için en uygun araçla yola çıkıyoruz. Pist için en uygun araç dedim ama bu neden biliyor musunuz? Çünkü Porsche benim için günlük kullanıma en uygun spor araç. Bu da bir S U V, aileler için tasarlanmış ama hem aileler için tasarlanmış olmasına rağmen sportif ruhunu, off-road ruhunu, pistteki gücünü, becerisini yollara yansıtabilen bir S U V'den bahsediyoruz burada.
Two laps easy going first.
Evet, David'den ilk komutları aldık. İki hafif turla piste çıkıyoruz. Son ince ayarları yaptıktan sonra nihayet pistteyiz. Şimdi pisti tanıyacağız. Bakalım pistin karakteri nasıl, ne gibi püf noktaları var ama bize pist üzerindeki konilerde yardımcı olacak. İlk turu tamamladık. Şimdi start finish düzlüğündeyiz. Şimdi fren egzersizini yapacağız.
So here's the... All right, very good.
Evet, altmış ile yetmiş arasında bir hızda fren yapacağız şimdi.
So braking point was perfect. Next car, you are good to go. All right, very nice. Also, this is working fine. Good job with the braking. Next car, good to go.
Evet, ilk frenimizi yaptık ve altmışa kadar çıktık. Ne kadar stabil ve rigid durduğunu çok net bir şekilde hissettiriyor sürücüsüne.
All right, very nice.
Şimdi seksen seksen beşe çıkacağız.
Very well done. All right, next car can follow. Nice, very good.
Çok iyi, <laughs> inanılmaz bir tutuş. Tabii aynı zamanda emniyet kemerlerinin beni nasıl gerdiğini de hissettim.
All right, and the next car can start.
Koltuğa yapıştırdı adeta. Cayenne S'le şimdi ateş yükseliyor. Hızlı turlara geçiyoruz. Tamamen yenilenmiş V sekiz çift turbo bir motor var kaputun altında. dört yüz yetmiş dört P S güç üretiyor. altı yüz Newton metre ise tork değerine sahip.
Bunu da tamamen hissettiriyor kullanıcısına. Size lastiklerden de bahsedeceğim. Artık on dokuz inç ebadında jantlar kullanılmıyor. yirmiden başlıyor. yirmi, yirmi bir ve yirmi iki inç jantlar kullanılıyor. Bu arada lastik çapları da genişletilmiş, büyütülmüş. Daha doğrusu yeni lastik ebatlarıyla ve yeni jantlarla, buna tabii ki süspansiyonun katkısı büyük. Ee, inanılmaz bir yol tutuşa sahip. Bir S U V olsa da, e, gerçekten bir spor otomobil hissini pistte size hissettiriyor. Çok keyifli bir sürüşe sahip. Evet, günün ikinci kısmı için şimdi tekrar direksiyon başına geçtik. Buradaki Experience Center'dan çıkıp şu etrafta, e, yaklaşık bir, bir buçuk saatlik bir rotada, e, Cayenne S'i kullanacağız. Yeniden çalıştırıp bu güzel homurtuyu dinlemek hakikaten keyif veriyor. Şimdi on-road kullanımdayız. Pistten sonra şehir içinde güzel bir tur atacağız. Kırsal bir alandayız gerçi ama çok keyifli yollar. Ee, şimdi buradaki performansını göreceğiz. Bu arada hemen ilk dikkatimi çeken şeyden size bahsedeyim. Vites kolunun yeri değiştirilmiş. Burada çok daha rahat olmuş. Kumanda etmesi son derece kolay. Benim sevdiğim yerlerden bir tanesi. Ya direksiyonun arkası ya burası gerçekten rahat kullanılıyor. Şimdi yolların biraz keyfini çıkaralım. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir rotamız var. Biraz yola konsantre olayım. Aracı biraz görmek istiyorum. Ondan sonra en son bütün hepsini tamamladıktan sonra bütün detayları size anlatacağım. Önden başlayarak arkaya kadar neler değişti, ne gibi yenilikler var. Ama bir makyaj operasyonu gibi gözükmesine rağmen birçok yenilik yapılmış Cayenne'de. Bunlar da etkileyici ve bunların farkını da kullanırken gerçekten de hissettiriyor. Evet, pist, on-road ve sırada off-road seansı var. Cayenne S'leri şimdi off-road performansını göreceğiz. Ben size araçtan bir genel bilgi vereyim off-road parkuruna girmeden önce. Normal pozisyonda yerden yirmi bir santim yukarıda seyrediyor ama off-road modlarına göre aracı yükselttiğinizde yirmi beş nokta üç santim yüksekliğe kadar ulaşıyor ve elli üç santimlik su derinliğinden geçebiliyor. Porsche Cayenne S bir S U V ama aynı zamanda off-road özellikleri de olan sportif bir S U V. Çünkü size motordan, e, özellikle pistte ve on-road'da bahsetmiştim. Burada çok fazla motorun gücüne değinmeyeceğim ama arazi kabiliyetini biraz daha fazla konuşacağız şimdi burada. Şimdi araziye girdik. Şimdi kumlu bir yüzeyden geçeceğiz. Tamamen plaj kumuna benzer bir zemindeyiz.
Burada gazı çok hafif ayarlamak gerekiyor. Çok fazla gaza oturup aracın patinaj çekerek kuma saplanmasını istemiyoruz. Sabit bir hızda aracı akıtarak ilerlemek kumdaki en doğru yapılacak şey. Bu arada e, seçenekleri göstereyim. Zemin seçeneklerini gravel, mud, sand ve rocks olarak dört seçenek var. Şu an böyle gravel diye tabir ettiğimiz çakıllı zeminde gidiyoruz. Mud, çamur, sand az önce geçtiğimiz kumlu zemin. Rocks da böyle daha kayalık zeminde. Orada çok fazla tabii vitesi büyütmeden sabit hızda götürüyor. Şimdi tırmanma bölümündeyiz. Çok dik bir rampayı tırmanacağız. Tek tek çıkacağız. Bakın, oldukça ilginç ve zorlayıcı bir yer aslında. Hafifçe geliyoruz. Aracın burnu yukarı geldikten sonra gaza hafifçe basıyoruz. Hiç zorlanmadan roller coaster gibi tepeye çıktık. Burada aracın eğimini de görebiliyoruz. Öne doğru, arkaya doğru, yanal eğilimler, hepsini görmek mümkün. Tabii arazide bu tarz bilgiler işimize yarayacak bilgiler. Az önce diferansiyel kilidinden bahsediyordum. Ortada ve arkada diferansiyel kilidi otomatik olarak gerçekleşiyor. Tam anlamıyla değil, ihtiyaca göre e, dağılımı yapıyor, ona göre açıp kapatıyor çok hızlı bir şekilde. Bu da onun iyi bir tutunma sağlamasını e, olanak tanıyor. Şu ana kadar bu arazide görmüş olduğumuz performans gerçekten etkileyici. Bir otomobilin asfaltta gider gittiği kadar rahat şekilde ilerliyoruz şu anda. Evet, burada rocks moduna, yani kayalık zemin moduna geçiyoruz. Şimdi taşlı bir zeminde ilerleyeceğiz. Çok yavaş ilerleyeceğiz çünkü çok girinti çıkıntılar var. Aracın altının vurmasını istemiyoruz. Böyle her bir engeli adım adım tek tek yavaş yavaş geçeceğiz. Evet, bakın hafif fil ayağı tabir ettiğimiz girinti çıkıntılar gibi çaprazlama olarak aracın e, yükseklikleri ve çıkıntıları değişiyor. Şu an sol arka havada, hafif askıda devam ediyorum ama rigid gövde yapısı sayesinde de araç hiç buku, burulmadan e, dümdüz ilerleyebiliyor. Burayı da çok rahat geçtik. Şimdi böyle hani Cayenne S satın aldığınızı düşünelim. Böyle bir aracı böyle bir araziye sokar mısınız bilmiyorum ama sokarsanız aracınız sizi yolda bırakmayacağı kesin. Arazide başımıza gelebilecek tüm şartları burada canlandırmışlar. İnişler, çıkışlar, kayalık zeminler, yanal eğimler, hepsini birer birer geçiyoruz. Şimdi yine bir yanal eğim var. Bakın arka tekerlek havalanıyor.
So now look, uh, we go on the side slope, and if you look in the screen, you see the angle that we are driving. So we will Reach up to thirty degrees of angle. The car can be forty-five, so no worries.
Evet, araç kırk beş derece açıya kadar geçebiliyor.
There's some room.
Burada hemen ne kadar yattığını görüyoruz. Şu an yirmi beş. Evet, biraz daha zorlayalım bakalım çıkacak mı? Şu an yirmi beş derece eğimle buraya geçiyoruz. Düz yanal eğime girmiştim ama böyle daire şeklinde dönenine ilk kez giriyorum. Aracı eğim iniş kontrol sistemine bırakıyorum. Çok yumuşak bir şekilde sorunsuz olarak indiriyor. Bakın gene bıraktım. Ayağım hiç gaz fren dokunmuyorum. yirmi bir derece eğimle aşağı iniyoruz şu anda. üç kilometre hızla üç iki arasında değişiyor. Cayenne S'in arazi performansı için şunu söyleyebilirim. Gerçekten yolda ne kadar başarılı gidiyorsa bu tarz arazi şartlarında da bir o kadar başarılı. Hiç sizi, e, endişeye düşürecek bir şey yapmıyor. Gücünü son derece hissettiriyor. Süspansiyonlar çok iyi çalışıyor. Diferansiyel çok iyi çalışıyor. Hangi tekerleğin gücü, e, gerektirdiğini algıladığı için çok hızlı bir şekilde o tekerleğe gücü aktararak aracın engeli aşmasını sağlıyor. Gövde çok rigid. Bununla beraber bütün sistemlerde çok başarılı çalışıyor. Evet, şimdi su geçişi yapacağız. Burada temel kural yine aracı sabit bir hızda akıtarak götürmek. Motorun içine çok fazla su kaçmaması lazım. Derinliği elli üç santim olan sulardan rahatlıkla geçebildiğini söylemiştim Cayenne S'in. İnanılmaz bir parkuru tamamladık. Cayenne S'le bugün üçüncü parkurumuzdu bu. Ondan sonra bugünkü turumuzu noktalayacağız.